İyi niyetimi anlatmak için çırpınırken, kelimeler kifayetsiz olunca sustum. Ortalıkta bu kadar haksızlık varken, insanlar öyle şikayetsiz olunca sustum. Kulaklarımı dört açtığım insanlar bana karşı kulaksız olunca sustum. Yağmur gibi faydalı olduklarım gök gürültümden rahatsız olunca sustum. Kalbimde yangın vardı ve kimse bilmedi. İçimdeki ateş dumansız olunca sustum. Alay konusu oldu ettiğim nasihatler. Cahiller üstelik saygısız olunca sustum. Hep ketum kaldı özür beklediklerim. Kalbimi kıranlar kaygısız olunca sustum. Artık dağlara, taşlara söylüyorum türkümü. Kalp sahipleri duygusuz olunca sustum. Çakallara yem olmasın diye uğraştıklarım, köpeklerden daha vefasız olunca sustum. Çekip gitti varlığına alıştıklarım. Ayrılıklar hep zamansız olunca sustum. Ehli neşeydim. Ben 20 yaşına kadar, 20 yaşımda annesiz kalınca sustum. İnsanları anlamak, dinlemek bir sanatmış. Çevremdekiler sanatsız olunca ben sustum. Çevremdekiler sanatsız olunca sustum.